Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere coğrafya öğretmeni ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak coğrafya nedir? Coğrafya, beşeri sistemleri ve yeryüzünü araştıran, bunlar arasındaki ilişkiyi neden sonuç ve dağılış ilkesine bağlı olarak inceleyen ve sorgulayan bir bilim dalıdır. Yer ve insanlar arasındaki ilişkiler coğrafyanın konusunu oluşturur. Coğrafya sözcüğü Yunanca Gaia ve Graphein sözcüklerinden türetilmiştir. Coğrafyanın ne olduğunu öğrendikten sonra da coğrafya öğretmeni kime denir sorusunu cevaplayalım. Coğrafya öğretmeni öğrencilerin coğrafya dersinin kavramlarını anlamasını sağlayarak eleştirel düşünme yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olur. Liseden üniversiteye kadar farklı eğitim kademelerinde ders verebilen kişilere coğrafya öğretmeni denmektedir. Peki ya coğrafya öğretmeni olabilmek için hangi bölüm tercih edilmeli? Coğrafya öğretmenliği sözel alandan tercih edilmektedir. Coğrafya öğretmeni olabilmek için aday, üniversitelerin eğitim fakültesi kapsamındaki coğrafya öğretmenliği bölümünü bitirmelidir. Şimdi de herkes coğrafya öğretmeni olabilir mi sorusunu cevaplayalım. Evet, herkes coğrafya öğretmeni olabilir. Lisans olarak akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes coğrafya öğretmeni olabilmektedir. Akademik başarılardan sonra da coğrafya öğretmeninde bulunması gereken kişisel özelliklerden bahsedelim. Çağdaş eğitim ve öğretim metotlarını takip etmek, öğrencilerin akademik farklılıklarını ve ihtiyaçlarını anlayabilmek, iyi ve etkili öğrenmek için gerekli olan sınıf ortamını sağlamak, öğrencilerin düşünme ve öğrenme kabiliyetlerini geliştirmek, bunlar iyi bir coğrafya öğretmeninde olması gereken özelliklerdendir. Peki ya coğrafya öğretmenleri ne iş yapar? Coğrafya öğretmenleri sözel yoğunluklu olarak eğitim verir. Öğrencilerin okul yılı boyunca ilerlemesini ve yeteneklerini de değerlendirirler. Öğrencilerin akademik başarılarına katkı sağlar, branş ve alan başarılarını arttırır. Coğrafya öğretmenlerinin ne iş yaptığını öğrendikten sonra da çalışma alanlarını inceleyelim. Meslekle ilgili eğitimini tamamlayanlar, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı genel liseler, Anadolu liseleri, özel eğitim kurumları gibi çeşitli orta öğretim kuruluşlarında coğrafya öğretmeni olarak çalışabilmektedirler. Şimdi de akıllardaki soruyu cevaplayalım. Coğrafya öğretmenleri iş bulabilirler mi? Eğitimin hiçbir zaman bitmeyecek bir unsur olduğunu unutmamak gerekir. Coğrafya öğretmenleri devlet okullarının orta ve lise kademelerinde çalışabilir ve bunun dışında özel okullarda ya da etüt merkezlerinde de kolaylıkla iş bulabilirler. Hadi gelin şimdi de coğrafya öğretmenlerinin maaşlarını inceleyelim. Özel ders veren bir coğrafya öğretmeni saate 120 TL ile 300 TL arasında para kazanabilmektedir. Özel eğitim kurumlarında çalışan bir coğrafya öğretmeni 3000 TL ile 6000 TL arasında para kazanabilmektedir. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik gösterebilir. Mesleğimizi öğrendik, maaşlarımızı inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir coğrafya öğretmeniyle sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.